Evet arkadaşlar, bugün doğada çamlardan çam sakızı nasıl yapılır? Çam sakızı doğal, bildiğiniz çam sakızı. Onu göstermek istiyorum. Bakın bu bir çam ağacı. İğne yapraklı işte deniyor. Kızılçam deniyor. Bazı yörelerde akçam deniliyor. Yöreden yöreye değişik isimleri var. Bakın çam ağacının gövdesinde reçine. Reçine çıkmış. Bunu şöyle kopartıyorum. Evet. Bu reçineden çam sakızı yapılıyor. Bunu çiğniyoruz. Bundan sonra böyle ağaçlardan topluyoruz onları. Aslında bu kaynatılıp da yapılıyor. Kaynatırlar. Annem çocukluğumda kaynatırdı. Ablamlar kaynatırdı. Beyaz bir kaynattıktan sonra beyaz geçirgen bir bez parçasıyla süzerlerdi. Ve sarı sarı doğal çam sakızı olurdu. Onları çiğnedik biz. Ben de şimdi bakın doğal çam sakızı bu. Pek güzel görünmüyor ama tadı çok güzel. Yani ilk çiğniyorsunuz. Evet, burada da var. Evet, gördüğünüz gibi. İşte bakın burada doğal sakızı gördünüz arkadaşlar. Şimdi bunu kopartıyorum. Zaten biraz kolay koptu bu. Bakın aldım. Bunları böyle Toplaya toplaya.
Bıçak.
Evet. Oğlum da getirdi.
Az önce bulduk.
Toplamış.
Evet. Bir ağaç.
Bir ağaçtan mı aldın oğlum?
Evet.
Aferin.
Annemle.
Ben sevmeyeceğim. Benim ağzımda var. Evet bakın.
Bunu ne yapayım? Taşıyayım.
İşte bunlar. Çam sakızı bunlardan oluyor arkadaşlar. Doğada hayat var. Hafta sonu doğaya çıktık. Ormana gezmeye. Havalar kurak gidiyor. Çıntar kanlıca mantarı bulamadık. Biraz beştaş oynadık. Daha sonra da doğal çam sakızımızı yaptık. Çıkın doğaya arkadaşlar. Yani şurada 5-6 tane, hadi 10 tane diyelim. 10 tane çamları gezerek çam sakızımızı yaptık. Bakın burada andız ağacı da var. Şu ağaçla şu ağaç farklı arkadaşlar. Şu karşıdakiyle bakın. Şu aradaki farklı. Şimdi andızda da çok güzel reçine var. Reçine. Yani çam sakızı yaptığımız bakın. Reçineleri görüyorsunuz. Evet, bunlardan sakızımızı yaptık. Başka bir videoda görüşmek üzere.